Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günün güzel paylaşımlarıyla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için ekranların ve dizilerin ünlü oyuncularından olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den özel ve güzel paylaşımlardan video hazırladım. Kader Has dizisinin sevilen oyuncularından olan Ayşe ve Ferit'ten çok güzel paylaşımlardan videolar hazırladım. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Arkadaşlar, Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hadi sizlere iyi seyirler. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın, izlemede kalın.